Ne işin var senin burada?
Hediyenizi vermeye geldim.
O kadarına gerek yoktu ki şekerim.
Yedirtme lan şekerini.
Lütfen çıkıp gider misin Memati?
Madem bana bir hançer sokacaktın. Bula bula bunu mu buldun evlenecek?
Ne biçim konuşuyorsun sen be? Ha?
Memati, ben Fuat Tamer'le evliyim. Hangi kitapta yazar başkasının karısıyla böyle konuşmak?
Siz yaşamıyorsunuz diye ben böyle rahat konuşuyorum.
Ne yapıyorsun ortak? Yürü gidiyoruz.
Merak ettim Bulut. Sen beni burada nasıl kandıracaksın? Yani ne diyeceksin de ben seni de bu çitlenbikleri de öldürmeden çıkacağım.
Kulağına söyleyeceğim ortak.
Yürü gidiyoruz.
Vallahi şekerim meraktan ölürüm. Ne söylediğini söylemeden hayatta bırakma.
Dur ben de senin kulağına söyleyeyim. Tüh. Kulağı da orada değilmiş.